Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı en sevdiğim yerden, mutfağımdan yapıyorum. Herkesin en sevdiği videolardan olduğunu düşündüğüm düzen, mutfak düzeni, kiler düzeni gibi bir başlık altında bugün bir şeyler paylaşacağım sizinle. Evimizin sayfasında, yani Instagram'da hala takip etmiyorsanız lütfen aşağıya onların da linkini bırakıyorum. Hem ev sayfamda hem kendi sayfamda sık sık mutfaktayken gördüğünüz bir baharatlık bölümüm var benim. Ve inanılmaz fazla soru alıyorum burası için. Kavanozlar nereden? Üzerindeki etiketleri nerede, kime yaptırdınız? Bunları yıkamak zor olmuyor mu? İçindekiler çabuk bozulmuyor mu? Vesaire bir sürü soru alıyorum. Bunların hepsini tek tek değineceğim aslında. Öncelikle biz burayı daha evlenmeden bir sene önce falan kafamıza koymuştuk eve aldığımızda. Böyle bir kiler bölümü yapmak istiyorduk. Açık kiler sistemi hem görsel olarak hem görsel olarak çok şık hem de böyle kullanımı daha pratik olur benim için diye düşündüm. Üzerindeki etiketlerse Coşan'la benim tasarım. Bunu tabii ki Coşan hayata geçiriyor. Kendisi tasarımcı olduğu için. Yeni gelenler için Coşan benim <laughs> eşim oluyor. Bunlar da suya dayanıklı etiketler. Yani ona göre özel tasarlıyoruz ve bastırıyoruz bunları. Bununla ilgili de videonun sonunda belki bir sürprizim olabilir, sizlere açıklayacağım. Bunlar beş senedir hiç değişmedi arkadaşlar ve sürekli de yıkıyorum bu kavanozları. İçindeki ürün bittiğinde kavanozlarımı tekrar baştan yıkayıp yeni açtığım paketleri o şekilde yerleştiriyorum. Evet, birazcık açık olduğu için toz olma olayı ne yazık ki oluyor ama biliyorsunuz ki kapalı dolapların içerisinde bile toz oluyor. Ona yapacak bir şey yok. E, gülü seven dikenine katlanıyor. Ben bu bölümü çok seviyorum. E, burası bizim aslında cama en yakın, yani ışık alan bölgeye en yakın yere konumlandırmıştık burayı. Çünkü burası böyle mutfaktan bağımsız küçük bir alan daha yarattık. Pastacılıkla ilgili ürünlerim falan da burada diye. Burada olsun istemiştim bütün unlar, şekerler vesaire. Ben mutfakta çok fazla ürün kullanmayı seviyorum. Değişik gıdalar, yeni ürünler. Tabii ki seneler içerisinde kullandığım ürünler arttıkça sayısı kavanozlar da bana yetersiz <laughs> gelmeye başladı. Ee, ve burada bizim altta bir kilerimiz daha vardı. Daha doğrusu kapalı dolabımız vardı. Burada da İşte kavanozu olmayan ürünler ya da yedekleri aşağıda duruyordu. E, havalar ısınmaya başladığında ya da kışın yerden ısıtma olduğu için evde birazcık böyle bozulmaları e, hızlandırıyordu bu bölge. O yüzden bunları taşımak istedim. Kapalı kilerimi e, mutfağın daha soğuk bir köşesine taşıdım. E, bunları nasıl yaptığımı şimdi şöyle bir hızlandırılmış önceki günlerde yaptıklarımı göstereceğim sizlere. İsterseniz onları bir izleyelim neler yaptık.
Bam'dan gelen siparişlerim bunlar. Ee, bir kısmını açtım aslında, mutfaktalar, onları size göstereceğim. Burada da böyle e, seçtiğim yeni kavanozlar var. Gelen siparişlerimin toplamı aslında burada. Birkaç tencere, sunum e, standı, işte nihaleler, kavanozlar, e, çaydanlık gibi bir sürü şey sipariş ettim. Bunlara ihtiyacım vardı. Neden? Özellikle neden bu kadar kavanoz diyecekler beni takip eden. Genelde çok fazla burayla ilgili lütfen detay çek diye e, talep, istekte bulunuyorlar. Hem bunu çekmiş olacağım hem de e, neden ekstra kavanoza ihtiyaç duyduğumu anlatacağım şimdi. Burası için ilk gelen soru neler var? Şöyle ki ilk rafta makarnalar ve şehriye, erişte tarzı şeyler. İkinci rafta e, baharatlar. Üçüncü rafta kuru yemişler. Dördüncü rafta baklagiller. Beşinci rafta unlar, yulaflar gibi e, kahvaltı gevrekleri gibi şeyler koymuştum. Şu şekilde Coşan ve Gözde'nin harikalar diyarı <laughs> yani evimiz. E, kırmızı mercimek atıyorum. Bu şekilde e, hepsinin üzerinde isimleri var ve bunu yaklaşık beş buçuk yıl falan oldu sanırım yapalı bunları. Yani ilk mutfağa yaptığımız şey bu köşeydi kesinlikle. Çok net hatırlıyorum nasıl heyecanlandığımı bu bölüm için. İkinci en çok sorulan soru, temizlemesi zor olmuyor mu? Ee, ne yazık ki oluyor tabii ki de. Bunun böyle bir şipşak yöntemi yok. Tek tek kavanozları indirip tek tek tozlarını alıyorum. Rafları siliyorum ve bunu yaklaşık her hafta yapıyorum. Çünkü çok toz oluyor siyah olduğu için. Yani mutfağım siyah ağırlıklı. Ee, birazcık temizlik açısından gerçekten beni e, yoruyor ama görselini çok seviyorum. Neden yeni kavanozlara ihtiyaç duydum? Çünkü benimkilerim sadece burada gördüğünüz kadarıyla sınırlı değil. Birçoğumuz biliyoruz ki e, çok daha fazla bakliyat, işte baharat vesaire var ve ben de hepsini kullanmayı çok seviyorum. Çünkü mutfağa çok fazla ilgim var. E, şeflik eğitimim de olduğu için bende bir sürü böyle ıvır zıvır malzeme var. O yetmeyen, kavanozları olmayan diğer ürünleri de buraya koyuyorum. Burası şimdi bu korona döneminde <laughs> bayağı bir karıştı ama e, normalde buradan yukarıya yerleşecek olanlar da var, kavanozu olanlar da var. E, ama yerleşmeyecek, hiç kavanozu olmayan işte paketli gıdalar ya da e, değişik yurt dışından taşıdığım soslar, işte makarnalar vesaireler var kavanozlara sığmayan şekil ya da boyut itibariyle.
E, bunları da bu şekilde burada muhafaza ediyordum. Bir de aslında ilk burayı yaparken Spice Market, yani baharat dükkanı, bildiğiniz kapalı çarşıdan falan yola çıkarak burayı yapmıştım. Ama baharatların kavanozları çok büyük olduğu için yani bunları tüketene kadar her türlü bozuluyorlar. Ee, e, normal küçük paket alsam yani inanın şu şuralarında falan duruyorlar kavanozların. Hiç görseli de güzel olmuyor. O yüzden ben bunları bayağı uzun bir süredir sadece görsel amaçlı tutuyorum. Kullanmıyorum. Aslında kullandığım baharatlar şurada ocağın yanında benim bir sürgülü çekmecem var. Ve burası böyle bir karman çorman hal aldı. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Bu baharatları da şu kavanozlara alacağım. Bütün bu sürgüde gördüklerinizi. Buraya baharatlarımı koyacağım ve yerlerini değiştireceğim. Normalde buraya koymayı planlıyordum ama sonra dedim ki yani kışın ilk e, evde yerden ısıtma buradan başlıyor. O yüzden en sıcak burası oluyor. Yazında bütün gün güneş aldığımız için burada e, burası çok güneşli ve sıcak oluyor. O yüzden benim aslında mutfağımın şurasında, mutfağın en serin köşesi burası. Ve bu çekmeceleri de ben böyle e, yemek takımlarımı çekip şöyle rahatça göreyim diye sürgülü yapmıştım. Diyorum ki hazır burası sürgülüyken ben bütün bu baharatları e, asıl kullandığım ve de paketli gıdaları buraya alayım. Çünkü en soğuk yer burası. Şu an burası da bir kaos halinde. Çünkü mutfağı düzenleyeceğim diye iyice saçmaladım. En sık kullandığım her şeyi buraya aldım. Normalde burada olan bir sürü şey varken e, bir kısmı buraya geçti falan. Yani mutfak bayağı bir karıştı. Şimdi güzel bir mutfak düzenleme videosu yapacağım. İlk başta kilerden, kavanozlardan başlayacağım. Burada bayağı her şey yer değiştirecek. O yüzden sadece size şöyle bir kaba taslak göstermek istedim. Ee, ev turu bir türlü yapamadım ama bence parça parça yapmam daha iyi olacak. Çünkü benim evimde gerçekten çok fazla detay var. İncik cincik bir sürü şey var. Hani bir videoya çekmek istediğimde çok uzuyor ve artık uzun videolarla böyle e, sizleri <laughs> yormak istemiyorum. Kısa kısa, artık ne kadar benim kısamı siz düşünün. Kısa kısa çekeceğim. E, bunlar için de yeni logolar tasarladım, yeni etiketler tasarladım. Onlar da basıldı. Birazdan onları da göstereceğim size. Bütün kavanozları yıkamayla işe başlayacağım. Şunlar da aldığım kavanozların dışında aldığım böyle şeyler. Bambum taş evimden döküm tencere ve döküm şey aldım. Sahan aldım. Bunda da tencere var. Çok güzel bir rose goldlu siyahlı emaye çaydanlık. Ee, şöyle sunumluklar aldım.
Çok seviyorum Bambum'un ürünlerini ve fotoğraf çekimlerini de biz yapıyoruz normalde Bambum'un. Ee, ama ben de sıkı bir müşterileriyim. Şöyle bir ayaklı sunum aldım kendime. Evimize de çok yakışıyor ve her ürünü gerçekten bize oluyor. Dilerseniz ben şimdi bu akşam için yemek vesaire yapmaya girişeceğim. Daha sonra e, mutfak düzenlemeye geçeceğiz. Şimdilik görüşürüz.
Yemek sonrası hızlıca kavanozları yıkamaya giriştim. Önce kapaklarını açıp içindeki lastikleri ayırıyorum. Ve kapakları ben genelde elimde yıkıyorum. Bambu ve ahşap ürünleri kimyasal ürünlerle yıkadığınızda ömürlerini kısaltıyorsunuz. Hatta makineye hiç atmamanız gerekiyor çünkü çatlatabiliyorsunuz ahşap ürünleri. Ben bitkisel deterjan kullanıyorum. Zaten ellerimde benim yıllardır egzama problemi olduğu için kimyasal deterjanları hiç kullanmıyorum. E, bitkisel deterjanları öneririm. Bulaşık makinem o sırada çalışır vaziyette olduğu için ben kavanozların bir kısmını elde yıkamak zorunda kaldım hız kazanmak adına. Daha sonra kalan kavanozlar yine makinede yıkandılar. Elde yıkadığım bütün kavanozları hızlıca kuruladım ki üzerlerinde su lekeleri kalmasın diye. Biraz bu kısım beni tabii oyaladı ama diğer kavanozlar makineden çıkana kadar onları da hallettim. Ve sıra geldi kavanozların kapak kısımlarının lastiklerini geçirmeye. Bu kısmı atlamamamız gerekiyor. Çünkü kavanozlarda en önemli şey aslında kapaklarının hava almaması. Sıkı kapattığınız zaman baharatlarınızın ömrü daha uzun oluyor ya da işte bozulmasını geciktiriyorsunuz, böceklenmesini vesaire. Ee, bazen duyuyorum işte kavanozların kapakları çok zor kapanıyor vesaire. Zaten doğrusu bu, kavanozların sıkı sıkı kapanması gerekiyor kapaklarının. Ve geldik en güzel kısma, yeni etiketlerimi kavanozlarıma yerleştirme kısmına. Malum süreçlerden dolayı biraz bunları bastırmam zaman aldı. Ama sonunda tam istediğim gibi çıktılar alabildim. Ee, etiketleri yerleştirmeden önce kavanozlarımı ben cetvelle ölçüyorum. Etiketleri beşe beş santim olarak kare tasarladık. E, o yüzden de kavanozların tam ortasına denk gelecek şekilde yerleştirebilmek adına cetvel ve kalemden yardım aldım. Bu kısım birazcık oyaladı beni. Çünkü takıntılıyım, illa böyle dümdüz yapıştıracağım ve işte asla yamuk olmayacak vesaire. O yüzden bu kısımda böyle özenle çalıştım. En çok vaktimi alan kısım burasıydı sanırım. E, bu aşamada da o yüzden salona yerleşip böyle sevdiğim bir diziyi açıp arka fonda o oynarken böyle aheste aheste severek yeni etiketlerimi kavanozlarımın üzerine yerleştirdim.
Her bir kavanozda etiketlerin nasıl durduğunu size göstermek istiyorum. Kare formda da, yuvarlak formda da tek bir tip etiket kullanmayı tercih ettim. Çok hoşuma gitti. Büyüklerde de hiç böyle küçük kalmadı. O da beni tatmin etti açıkçası. Birkaç bölüm dizi bitirirken etiketlerin hepsini tamamlamış oldum ve kavanozlarımı yerleştirdim mutfağa. Şimdi sıra geldi en zevkli kısma, kavanozların içlerini doldurmaya. Tabii ki de en sevdiğim baharatla doldurmaya başladım. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız ya? Nasıl sevilmez bu baharat şimdi? Ve iyi ki bu kare kavanozları tercih etmişim dedim yerleştirirken. O kadar estetik ve güzel duruyor ki baharatları içine doldurduğumda ve yer kaplama açısından da kare olduğu için hani böyle yan yana dizdiğinizde hiç boşluk kalmaması aslında kilerde çok büyük bir yer tasarrufu sağlıyor. Ama tabii farklı malzemeler için daha farklı kavanozlara da ihtiyaç duydum. Boyut olarak daha büyük yuvarlak silindir şeklinde kavanozlar da tercih ettim ya da daha minik boyutta. Bu tarz az kullanacağım baharatları ya da az az aldığım baharatları koymak için bu tarz minik kavanozlarda tercih ettim. Sizlere örnek olması açısından her tipte kavanoza bir şeyler doldurmaya çalıştım. Daha sonra ben devam edeceğim onları doldurmaya. Ve geldik en önemli kısma. Bu elimde görmüş olduğunuz beyaz cam kalemi istediğinizde silerek çıkartabiliyorsunuz camların üzerinden. Dilerseniz etiket yerine bu tarz kalemlerle de yazı yazabilirsiniz. Ama ben bu kalemi ne için kullanıyorum? Boşalttığım paketlerin üzerindeki son kullanma tarihlerini kavanozları yerleştirdiğimde görünmeyecek olan alt kısımlarına yazıyorum. Bu kısmı çok önemli çünkü paketleri açtıktan sonra çöpe attığımız için ne zaman hangi tarihe kadar kullanmamız gerektiğini unutabiliyoruz doğal olarak. Tüm ürünler için aynı adımı uygulayıp o şekilde yerleşimlerini yaptım. Tabii yerleşim yapmadan önce yerleşim yapacağım dolabın içerisini boşaltmam gerekti öncelikle. Tüm tabaklarımı tek tek tezgahın üzerine yerleştirdim ve kiler olacak olan dolabı temizlemeyle işe başladım. Tüm çekmeceleri böyle dip köşe sildikten sonra kavanozlarımın kalan kısmını doldurmaya başladım. Tabii bu arada yemekler yendiği, biraz oturulduğu için gece oldu artık ve bayağı geç saatlere kadar bu kavanozlarla uğraştım aslında. Mutlaka ürünlerin üzerindeki dediğim gibi son kullanma tarihlerini yazdım. Tarihi geçmiş olanlar varsa onları attım. Ve şöyle bir şey var, eğer bakliyat vesaire yerleşim yapacaksanız, ömürleri uzun olsun istiyorsanız içlerine ya tuz ya da defne yaprağı koymanız gerekiyor. Ben tuzu biliyordum ama defne yaprağını siz sevgili takipçilerimden öğrendim Instagram üzerinden. Şu anda bakliyat yerleşimi yapmadığım için o kısmı göremiyorsunuz ama asıl kilerimi düzenlerken bu kısma tekrardan değineceğim. Unutmamak için burada da belirtmek istedim. Ömürlerini uzatmak istiyorsanız bu taktikleri kullanabilirsiniz. Deneyimli ev hanımlarını her zaman dinlemek gerekiyor. Uzun bir süre bu şekilde çalışmaya devam ettim. O kadar uzun çalışmışım ki kameramın şarjının bittiğini fark etmemişim bile. O yüzden belli bir yerden sonrası ne yazık ki yok yerleştirirken.
Buraya kadarki hummalı çalışmamı izlediyseniz sıra şimdi sonucu görmekte. Benim çok içime sindi. Umarım siz de beğenirsiniz. Gelin bir göz atalım. Hazır mısınız? <laughs> Tadadadam. Aldığım yeni kavanozları nelerle doldurdum? Şimdi bir göz atalım yakından isterseniz. Dolap aslında önceden e, tabaklarımın çoğunu alan bir dolaptı. E, ama bence bunlar buraya çok daha fazla yakıştı. Tam bir kiler bölümüymüş burası aslında. Şimdi buraya neler koydum? Dediğim gibi daha önceden e, oraya yazmadığım, yani eski kilerime e, etiketleyip kavanozunu yer vermediğim ürünler var. Mesela işte nohut unu gibi ya da öğütülmüş yulaflar gibi. Hayatımıza daha sonradan giren chialar, kinoalar, maka tozları gibi değişik ürünler var. Bunların üzerine de yeni etiketler tasarlamak istedim. Biraz daha böyle simple, daha hani basit ve güzel olabilecek ürünler tasarladım. Bunlara böyle numaralar verdim. Yine tabii ki bize ait olduğu için evimize verdiğimiz ismi etiketlerde hep kullanıyoruz. Bunlar yeni etiketlerimiz. Videonun sonunda sürprizim var demiştim. Bu etiketleri ve önceki etiketlerimizin birkaç değişik versiyonunu yakında sayfamdan satışa sunacağım. Eğer bu tarz şeylere ilgiliyseniz oradan takip edip benimle yazışabilirsiniz. Yakında dediğim gibi evle ilgili çok daha büyük düşüncelerim var. Çok daha güzel şeyler düşünüyorum. Umarım hayata geçirebilirim. Ev, dekorasyon, mutfak ya benim en keyif aldığım alanlar. O yüzden yani takipte kalın. Bu raf daha böyle unlar ve sabah kahvaltılarında kullanacağım işte file bademler, ne bileyim böyle Hindistan cevizi cipsleri falan. Böyle antin kuntin şeyler açıkçası bu rafta. Ee, bir üst rafta ise yemeklerde kullanmaya bayıldığım, daha önceden ocağımın yanında duran baharatların hepsini buraya aldım. Ee, nedir bunlar? İşte tuz, karabiber. En sık kullandıklarımı öne koyuyorum. Paprika benim olmazsa olmazım, yurt dışından hep taşıdığım baharatım. Ee, işte kimyon gibi böyle baharatlar ön tarafta. Biraz daha az kullandığım, daha doğrusu az koyduğunuzda çok etki gösteren işte toz sarımsak, sumak ya da işte toz tarçın gibi şeyleri böyle daha ince uzun kavanozlara koydum. Biraz da aslında dolabımın ölçüsüne göre internet sitesinden girip ölçeklendirip hani nereye hangi kavanozu sığdırabilirim onlara baktım. Yani o kadar çeşit güzel kavanozlar var ki. Mesela böyle daha ufak boylarda kavanozlar da mevcut ve çok tatlı duruyor. Böyle minicik yani kavanozlar da var. Onların üzerinde de e, aynı boyutta etiket bence çok hoş duruyor. Hepsi farklı boyutlarda kavanozlar ama etiketleri hep aynı boyut kullanıyorum ki görsel olarak göze daha güzel görünsünler. En arka sırada da böyle daha büyük boyutta olan kare kavanozlarım var. Bunlara işte şeker, Türk kahvesi, çay gibi şeyler koydum.
Ve en üst rafı da daha az erişmem gerektiği için, e, paketli gıdalara ayırdım bu rafı. Burada yurt dışından taşıdığımız işte ne bileyim makarnalar var mesela, özel aldığımız her seyahatte. E, ne bileyim böyle değişik bakıyorum. Hani kırk yılda bir alacağım ya da sürekli alıp kavanozlamama gerek duymadığım şeyler var. İşte glutensiz ürünler, böyle atıyorum bisküviler, risotto varmış mesela. Ya da böyle misafirlere sunmalık, atıştırmalık ürünler. Bu tarz böyle yurt dışından taşıdığım benim kutular da var minik. Mesela bunda bisküvi vardı aslında önceden. Aynı şekilde bunlarda da. Ben bu tarz böyle tatlı kutuları, e, atmaya kıyamıyorum ve çok seviyorum. O yüzden mesela bunun içine işte şekerli vanilinlerimi, kabartma tozlarını ya da mayalarımı koyarak değerlendiriyorum. Hem benim için anısı olan kutular benimle kalmış oluyor. Hem de bence daha hoş bir görüntü veriyor bu tarz yerlerde. Arkaya doğru gittiğimizde mesela cipsler, nadiren tükettiğim atıyorum erişte gibi ürünler, olmazsa olmazım <laughs> çerezzalar, çikolatalar gibi bir sürü böyle ürün var burada da atıyorum. Burada bitter çikolata kutularım var. Arkaya kadar burası bitter çikolata. En çok tükettiğimiz şey tatlılar çünkü. Burası da bu şekilde oldu. Böyle bir düzen yapmış oldum. Bence burası çok daha kullanışlı olacak benim için. Hem ocağa daha yakın hem de, e, sıcaktan daha uzak. Şey yazanlar oldu buraya yapacağımı söylediğimde, buzdolabının yanı değil mi, buzdolabı da sıcaklık veriyor gibi. Bizim buzdolabıyla dolabımızın arasında çift kat, e, M D F var. Yani hem burada hem içerideki dolapta var. Hem de dolabımızın yanları ve üstü açıklık olduğu için ısıyı direkt dolabın yanına yansıtmıyor. Dokunduğunda da zaten buz gibi burası. O yüzden burası benim için çok doğru bir tercih olduğuna inandığım bir yer oldu. Evet, geldik bir kiler düzeni, etiketleme, kişiye özel tasarım <laughs> ve mutfak düzeni videomuzun birinci bölümünün sonuna. Neden birinci bölümü? Çünkü devamı da gelecek bu videoların. Buzdolabı düzenimi çok merak ediyorsunuz. Onun için bir video çekeceğim. Dolap düzenimi, dolapların içinde ne var, mutfak turu gibi çok fazla istek alıyorum. Bunları çıkarttığım yere neler koydum, dolapların içinde ne nerede duruyor, e, ve mutfağımla ilgili tüm detayları bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Eğer bunu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, e, ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Siz destekledikçe benim daha çok çekesim geliyor. Ee, Instagram sayfalarımda takip etmediyseniz aşağıya linklerini bırakıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.